Merhaba arkadaşlar, ODTÜ'lüler TUNAFEN Eğitim Kurumları'nın hazırlamış olduğu biyoloji konu anlatımına hoş geldiniz. Bu videoda sindirim sistemini anlatacağım. Sindirim sistemi konularına gelecek olursak, sindirim sistemi organları, sindirim sistemine yardımcı yapılar, besinlerin kimyasal sindirimi, besinlerin emilimi ve sindirim sistemi hastalıkları olarak karşımıza çıkıyor. Sindirim sisteminde arkadaşlar ilk olarak sindirimin tanımını yapacağım. Kompleks yapılı besinlerin yapı taşlarına parçalanarak hücre zarından geçebilecek hale gelmesine sindirim denir. Sindirim sisteminde besinlerin işlenmesini yeme, sindirim, emilim ve atıkların uzaklaştırılması olmak üzere 4 aşamada gerçekleşir diyoruz. Arkadaşlar iki çeşit sindirim vardır. İlki mekanik yani fiziksel sindirim. Besinlerin diş ve kas gibi yapılar kullanarak küçük parçalara ayrılmasına mekanik sindirim denir. Burada enzimler kullanılmaz. Amaç yüzey alanını arttırmaktır. Sonuçta oluşan besinler hücre zarından geçebilecek boyutta değildir arkadaşlar. Kimyasal sindirimde ise besinlerin sindirimi enzimler ve su kullanılarak gerçekleşir. Sonuçta hücre zarından geçebilecek boyuta ulaşmaları sağlanmış olur. Kimyasal sindirim çeşitlerine gelecek olursak arkadaşlar, hücre içi ve hücre dışı sindirim olarak iki şekilde gerçekleşiyor. Hücre içi sindirim endositoz yoluyla besinlerin hücre içine alınması ve yapı taşlarına parçalanması olayıdır. Akyuvar hücrelerimiz hücre içi sindirim gerçekleştirir ancak bunların yaptığı beslenme amaçlı değildir, savunma amaçlıdır. Hücre dışı sindirim ise arkadaşlar sindirim boşluğumuzda gerçekleşen olaylardır. Besinlerin dış ortama salgılanan enzimler sayesinde parçalanması ile hücre içine alınması durumudur. Sindirim kanalının genel yapısına bakacak olursak arkadaşlar, sindirim kanalı ağız ile başlıyor. Sonrasında yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs ile sonlanıyor. Sindirime yardımcı organlar ise tükürük bezleri, karaciğer, safra kesesi ve pankreastan oluşuyor diyoruz. Sindirim sisteminin genel yapısını incelersek arkadaşlar, ağız, tükürük bezleri, yemek borusu, mide, ince bağırsaklar, kalın bağırsak, anüs, karaciğer, safra kesesi ve pankreastan oluşuyor diyoruz. Arkadaşlar ilk olarak ağız ile başlıyoruz. Ağızda hem fiziksel hem de kimyasal sindirim gerçekleşir ki karbonhidratların sindirimi ağızda başlar diyoruz, kimyasal sindirimi. Ağızın içi çok katlı epitel dokudan oluşan bir mukoza tabakasıyla kaplıdır. Rejenerasyon yeteneği son derece yüksektir. Yine ağız içinde dil, dişler bulunur. Tükürük bezlerinin ürettiği tükürük sıvısı bulunur.
Dil daha önce duyu organlarında ifade etmiştik. Tat alma, besinlerin hareketi, lokmanın yutulması gibi işlevlere sahiptir. Dişler ise arkadaşlar genel yapısını inceleyecek olursak morfolojik olarak görünen kısım taç, diş etine gömülü olan kısım boyun, kemiğe yani çene kemiğine gömülü olan kısım ise kök olarak karşımıza çıkıyor. Dıştan içe doğru ise görünen bu beyaz kısım mine tabakası ki vücudumuzun en sert yeridir. Sonrasında kemik dokudan oluşan dentin tabakası. En içte ise diş özü pulpa dediğimiz yapı bulunuyor. Bu kısımda dişi besleyen kan damarları ve sinirler bulunuyor diyoruz arkadaşlar. Normal sağlıklı bir insanda 20'lik dişler de çıktıktan sonra toplam 32 diş bulunuyor. Yaklaşık 7-8 yaş civarında ise arkadaşlar süt dişleri dökülüyor ve yerine kalıcı dişler çıkıyor diyoruz. Sırada arkadaşlar yutak var. Bir diğer ismi farinks. Buranın iltihaplanmasına da faranjit deniyor. Yemek borusu ve soluk borusunun birleştiği yer burası. Burada önemli olan bilgimiz gırtlak kapağı yani epiglotis. Yutkunma esnasında gırtlak yukarı doğru hareket ederek gırtlak kapağının kapanması sağlanıyor. Böylece yediğimiz besinler soluk borusuna kaçmıyor arkadaşlar. Bu bölgede herhangi bir fiziksel ya da kimyasal sindirim gerçekleşmez. Yemek borusu ise arkadaşlar ağız ile mideyi birbirine bağlayan yaklaşık 25 santimetre uzunluğunda bir boru. Burada başlangıç kısmında çizgili kaslar var. Bu çizgili kaslar sayesinde yutkunma işlemi istemli olarak başlıyor. Sonrasında peristaltik hareketlerle düz kaslar bu işlemi refleks olarak devam ettiriyor. Yani yutkunmanın başlangıcında istemli başlıyor, sonrasında refleks olarak devam ediyor diyoruz. Yemek borusu mide ile bağlantı yapıyor. Mide arkadaşlar hem mekanik sindirimin hem de kimyasal sindirimin gerçekleştiği organımız. Burada proteinlerin sindirimi, proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşiyor arkadaşlar. Midede enine, boyuna ve çapraz kaslar sayesinde, çalkalama işlemi sayesinde mekanik sindirim gerçekleşiyor. Midenin yemek borusu ile bağlantı yaptığı kısma kardiya, ince bağırsak yani 12 parmak bağırsağı ile bağlantı yaptığı kısma ise pilor kapısı deniyor. Buralarda büzgen kaslar yani sfinkter kaslar bulunuyor. Besinlerin geriye kaçması engelleniyor. Midenin içinde oluşan bulamaca ise arkadaşlar kimus diyoruz.
Peki midenin uyarılması nasıl gerçekleşiyor? Besinlerin kokusunun alınması, besinlerin düşünülmesi, çiğnenmesi, mide mukozasına teması vagus sinirini harekete geçiriyor arkadaşlar. Parasempatik bir sinir bu sinir. Midenin uyarılmasını sağlıyor. Mide vagus sayesinde, vagus siniri sayesinde kendi kendini uyarmak adına gastrin hormonu salgılıyor. Dikkat edelim, bu bir hormon kana veriliyor. Kesinlikle midenin içinde ya da mide öz suyunun içinde gastrin hormonu bulunmaz arkadaşlar. Dolaşıma katılır, sonra tekrar mideye gelerek bu hormon midenin uyarılmasını sağlar. Mide öz suyunun salgılanmasını sağlar diyoruz. Peki bu mekanizma ne işe yarıyor? Midenin kendi kendini sindirmesini engelliyor. Yani boşken hidroklorik asit ya da pepsinojen gibi salgıları üretmesini engelliyor diyoruz. Mide suyunun içinde biraz önce de söyledik hidroklorik asit var. Pepsinojen dediğimiz inaktif formda olan enzim var ki mide öz suyunun pH'i yaklaşık 2 civarında. Midenin de içinde bulunduğu birçok organın üzerini örten karın zarına ise arkadaşlar periton diyoruz. Evet, kimus ne yapıyor? İnce bağırsaklara geçiş yapıyor. İnce bağırsaklar arkadaşlar hem mekanik hem de kimyasal sindirimin gerçekleştiği organ. Yaklaşık 7 metre uzunluğunda. İlk kısmına 12 parmak bağırsağı yani duodenum diyoruz. Sonrası boş bağırsak jejunum ve kıvrımlı bağırsak ileum olarak karşımıza çıkıyor. Burada bol miktarda villus ve mikrovilluslar var. Bunlar emilim yüzeyini arttırıyor arkadaşlar. Yaklaşık 300 metrekareye kadar arttırabiliyor. Mideden gelen kimus 12 parmak bağırsağının yüzeyine temas ettiğinde buradan sekretin hormonu salgılanmasını sağlıyor. Dikkat edelim, bu da bir hormon, kana veriliyor. Bu hormon pankreası uyararak bikarbonat iyonlarının salgılanmasını sağlıyor. Bu da bağırsak ortamının bazikleşmesini sağlıyor. Çünkü midenin içeriği asidikti. Buradaki ince bağırsaktaki enzimlerin çalışabilmesi için ortamın bazikleşmesi gerekiyor arkadaşlar. İnce bağırsağın içinde bulunan bulamaca ise ne diyoruz? Kilus diyoruz. Bütün kimyasal sindirim olayları arkadaşlar ince bağırsaklarda tamamlanır. Yani karbonhidratların, yağların ve proteinlerin kimyasal sindirimi ince bağırsaklarda tamamlanır ve burada arkadaşlar emilim olayı gerçekleşir diyoruz.
Kalın bağırsağa gelecek olursak yaklaşık 1-1,5 metre uzunluğundadır. İnce bağırsakla bağlantı yaptığı yere kör bağırsak diyoruz. Anüse yakın kısma düz bağırsak yani rektum diyoruz. İnce bağırsak ile birleştiği yerde bulunan çıkıntı apendiks. Buranın iltihaplanması ise apandisit olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar kalın bağırsaklarda kimyasal sindirim gerçekleşmiyor. Burada kimyasal sindirim yok. Ne gerçekleşiyor? İşte mukus salgılanıyor. Su ve elektrolitlerin emilimi gerçekleşiyor. Burada yaşayan bazı mutualist bakteriler var ki bizim için B12 ve K vitamini üretiyorlar diyoruz. Peki sindirime yardımcı organlarımız neler? Bunlara bakalım. Tükürük bezleri ki bunlar 3 çift. Dil altı, kulak altı ve çene altında bulunuyor. Tükürüğün pH'ı 7 civarı. Çene altındaki tükürük bezleri seröz sıvı salgılıyor. Dil altındakiler mukus. Kulak altındakiler ise karbonhidratların kimyasal sindirimini sağlayan amilaz yani pityalin enzimi salgılıyor. Tükürüğün içinde ise arkadaşlar bakterileri yok eden lizozim enzimi bulunuyor diyoruz. Arkadaşlar ilk parolamız Çanakkale. Evet, sindirime yardımcı organlardan bir diğeri karaciğer ve safra kesesi. Karaciğer arkadaşlar safra sıvısını üretiyor. Bu sıvı safra kesesinde depolanır. Koledok kanalı ile 12 parmak bağırsağında bulunan Vater kabarcığına aktarılır. Peki safranın içinde neler var? Su, safra pigmenti, safra tuzları, bikarbonat iyonları ve kolesterol var. Safra tuzları ise yağların mekanik sindirimini gerçekleştiriyor diyoruz. Unutmayalım ki arkadaşlar karaciğer sindirim enzimi üretmez. Peki ne yapar? Karaciğerin görevleri nelerdir? Buna bakalım. Hidrojen peroksiti parçalar. Katalaz enzimi sayesinde su ve oksijene parçalıyor. İlaçları etkisiz hale getirir. Zehirli maddeleri zehirsizleştirir. Kan şekerini ayarlar arkadaşlar karaciğer. Depo ettiği glikojeni glikoza dönüştürerek kana verir. Böylece kan şekerinin yükselmesini sağlar. Aynı şekilde fazla ise kan şekeri de bunu glikozu glikojene dönüştürerek depolar ve kan şekerini bu şekilde düzenler diyoruz. Azotlu boşaltım ürünü olan amonyak ki çok zehirli bir madde biliyorsunuz. Amonyağı ornitin devri ile üreye dönüştürür ve kana verir diyoruz. Yağda eriyen vitaminler olan A, D, E ve K vitaminlerini depolar.
Pro A'yı A vitaminine dönüştürür. Albümin, globulin, fibrinojen ve heparin gibi maddeleri üretir ki bunlar kan proteini, fibrinojen kanın damar dışında pıhtılaşmasını sağlıyor. Heparin ise kanın damar içinde pıhtılaşmasını engelliyor diyoruz. Yaşlanmış al yuvarları parçalar ki bunu Kupfer hücreleri sayesinde gerçekleştirir. Arkadaşlar bir de eritropoietin hormonunu salgılar ki %10 kadarını salgılıyor. %90'ını böbrekler salgılıyor. Bu hormon sayesinde de kan hücresi üretimini, kemik iliğini tetikleyerek kan hücresi üretimini sağlıyor diyoruz. Sıradaki sindirime yardımcı organımız pankreas. Sindirim enzimi artı hormon ürettiği için karma bir bezdir ki endokrin sistemde de pankreası işlemiştik. Pankreas öz suyu arkadaşlar Wirsung kanalı ile Vater kabarcığına akıtılır. Peki pankreas öz suyunun içinde neler var? Su, bikarbonat iyonları, sindirim enzimleri bulunuyor. Ki bunlar amilaz, karbonhidratların sindirimini sağlıyor. Lipaz yağların sindirimini sağlıyor. Tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz, DNA az, RNA az gibi enzimler pankreas öz suyunun içinde bulunuyor diyoruz. Arkadaşlar bir de hormonlarımız var. Bunları inceleyecek olursak, gastrin hormonu mide tarafından üretilen mide öz suyunun salgılanmasını ve midenin çalışmasını uyaran hormon. Biraz önce de ifade ettik. Enterogastrin ise arkadaşlar ince bağırsaklar tarafından üretiliyor ve midenin çalışmasını yavaşlatıyor, durdurucu etki gösteriyor. Gastrin ve enterogastrin hormonları sayesinde mide kendi kendini sindirmiyor arkadaşlar. Kendine zarar vermesi engellenmiş oluyor. Yine ince bağırsaklar tarafından üretilen sekretin hormonu karaciğeri ve pankreası etkiliyor. Karaciğeri safra üretmek ve salgılamak konusunda etkiliyor. Pankreası ise bikarbonat iyonları salgılama konusunda uyarıyor. Yine ince bağırsaklar tarafından üretilen kolesistokinin hormonu ise arkadaşlar safra kesesini ve pankreası uyarıyor. Safra kesesi safra salgılattırıyor. Pankreasa ise pankreas öz suyunun üretimini sağlıyor diyoruz arkadaşlar. Sırada besinlerin kimyasal sindirimi var. Arkadaşlar burada ilk olarak karbonhidratların sindirimi. Biliyorsunuz karbonhidratların sindirimi ağızda başlar.
Nişasta ve glikojen tükürük bezleri tarafından salgılanan amilaz enzimi sayesinde maltoz ki bir disakkarit maltoz artı dekstrine parçalanır. Midede karbonhidratların sindirimi gerçekleşmez, ince bağırsaklarda ise tamamlanır diyoruz. Burada da yine nişasta ve glikojen pankreatik amilaz enzimi sayesinde maltoz artı dekstrine parçalanır. Sonrasında arkadaşlar disakkaritler ince bağırsaklar tarafından salgılanan enzimler tarafından monosakkaritlere parçalanır. Gördüğünüz gibi sükroz ki onu parçalayan enzim sakkaroz. Biliyorsunuz enzimler substratlarının sonuna az eki getirilerek isimlendirilirdi. Buradan yola çıkarak sakkaroz enzimi sayesinde glikoz artı fruktoza ki bunları organik bileşikleri anlatırken daha önce ifade etmiştik. Maltoz, maltaz sayesinde glikoz artı glikoza parçalanıyor. Laktoz, laktaz enzimi sayesinde glikoz artı galaktoza parçalanıyor. Dekstrin ise dekstrinaz sayesinde en sayıda glikoza parçalanıyor diyoruz. Proteinlerin sindirimine gelecek olursak arkadaşlar, proteinlerin sindirimi midede başlıyor. Mide öz suyunun içinde bulunan inaktif pepsinojen yine mide öz suyunun içinde bulunan hidroklorik asit sayesinde aktif olan pepsine dönüşüyor. Ve proteinler pepsin sayesinde polipeptit ve amino asitlerine parçalanıyor. İnce bağırsaklara geldiğimizde arkadaşlar biraz uzun işlemler. Pankreas tarafından salgılanan tripsinojen, İnce bağırsak tarafından salgılanan enterokinaz sayesinde tripsine dönüşüyor. Bu aktif formu. Tripsin ise arkadaşlar yine pankreas tarafından salgılanan kimotripsinojeni kimotripsine yani aktif olan formuna dönüştürüyor. Bu iki enzim birleşerek polipeptitlerin küçük polipeptitlere ve amino asitlere parçalanmasını sağlıyor. Küçük polipeptitler ise aminopeptidaz ki ince bağırsaklar tarafından salgılanıyor ve pankreas tarafından salgılanan karboksipeptidaz sayesinde tripeptit, dipeptit ve amino asitlerine parçalanıyor. Son olarak arkadaşlar bu üçlü ve ikili yapılar tripeptidaz ve dipeptidaz ki bunlar ince bağırsaklar tarafından salgılanıyor. Bu enzimler sayesinde en son amino asitlerine parçalanıyor ve kimyasal sindirimleri tamamlanmış oluyor. Nükleik asitlerden olan DNA ve RNA ise arkadaşlar pankreas öz suyunun içinde bulunan nükleazlar sayesinde önce nükleotitlerine parçalanıyor. Sonra ince bağırsaklar tarafından salgılanan nükleotit sindiren enzimler sayesinde azotlu organik baz, şeker ve fosfata parçalanıyor diyoruz.
Sırada arkadaşlar yağların sindirimi var. Yağların sindirimi ince bağırsaklarda başlayıp ince bağırsaklarda sonlanıyor. Karaciğer tarafından salgılanan safra ve pankreas tarafından salgılanan lipaz enzimi sayesinde 3 yağ asidi ve 1 gliserole parçalanıyor. Ancak burada farklı bir durum var arkadaşlar. Villus epitel hücreleri bunları emiyor. Sonrasında tekrar trigliseritlere dönüştürüyor. Üzerini kolesterol, protein ve fosfolipitlerle kaplayarak suda çözünebilen şilomikronlar oluşturuyorlar arkadaşlar. Peki besinlerin emilimi nasıl gerçekleşiyor? Bir de buna bakalım. İnce bağırsaktaki villuslarda pasif ve aktif taşıma ile gerçekleşir arkadaşlar. Besinlerin emilimi iki yolla, taşınması iki yolla gerçekleşiyor. Glikoz, amino asit, B ve C vitaminleri villuslarda bulunan kan kılcallarına geçiyor. Buradan kapı toplar damarı ile karaciğere gidiyor arkadaşlar. Sonrasında karaciğerde gerekli işlemler yapıldıktan sonra karaciğer üstü toplar damarı ile alt ana toplar damara bağlanıyor. Oradan da kalbin sağ kulakçığına geçiş yapıyor. Yağ asidi, gliserol, adek vitaminleri ise lenf kılcalları tarafından taşınıyor arkadaşlar. Lenf kılcalları, lenf düğümleri, oradan peke sarnıcı, göğüs kanalı ki bu ana lenf damarıdır. Sol köprücük altı toplar damarı ile kana karışıyor. İlk kez kana karışıyor arkadaşlar. Oradan üst ana toplar damar ve kalbin sağ kulakçığı şeklinde dolaşıma katılıyor diyoruz. Son olarak arkadaşlar sindirim sistemi rahatsızlıkları. İlk olarak reflü hastalığı. Daha önce midenin yapısını anlatırken burada büzgen kaslar olduğunu söylemiştik. Kardiya kapısındaki sfinkter kasların bozulması sonucunda mide içeriğinin, asidin yemek borusuna doğru kaçması olayıdır. İşte midede yanma, ağıza acı su gelmesi, öksürük, ses kısıklığı gibi sorunlar karşımıza çıkıyor. Diğer hastalığımız gastrit. Mide mukozasının iltihaplanması durumudur. Ülserde mide veya 12 parmak bağırsağında yara oluşumu söz konusudur. Buna sebep olan da bir bakteri türü var. Helicobacter pylori. Bu bakterinin yok edilmesi için de antibiyotik tedavisi uygulanabiliyor. Kabızlık ve ishal arkadaşlar kalın bağırsaklardaki peristaltik hareketlerden kaynaklanıyor. Eğer yavaş çalışırsa kalın bağırsaklar ve su çok fazla emilirse kabızlık gelişiyor. Çok hızlı şekilde çalışır ise su ve elektrolit kaybı gerçekleşiyor. Böylece de ishal durumu gerçekleşiyor diyoruz arkadaşlar. Böylece ünitemiz bitti. İkinci parolamız geçilmez diyoruz. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.